Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce duyurumuzu yapalım. Bugün nerede toplanıyoruz? İstanbul Avcılar'da toplanıyoruz arkadaşlar. Tur çok güzel geçiyor. Güzel insanlarla görüşüyoruz. Sizleri de bekliyoruz arkadaşlar. Bugün İstanbul'da son günümüz. Yarın da Çorlu'da devam edeceğiz. Toplantı saatlerini soruyorsunuz. ikiden sekize kadar arkadaşlar. Genelde o şekilde gidiyor. Zaten burada yazdığı gibi. Şimdi hazırsanız analize başlayabiliriz. Bitcoin neler yapmış arkadaşlar? Gördüğünüz gibi hala bir e, randıman yakalayamadı. altmış bin dokuz yüzlerde geziyoruz. Zaten genel tablo negatif. Yani geçici olarak yükselişler sizi sevindirebilir arkadaşlar ama genel tabloda daha düşüşlerin devam edeceğini görebiliyoruz. Yani e, basitinden bu yükselen trendin kırılımı zaten her şeyi anlatıyordu. Öyle değil mi arkadaşlar? Mesela Bitcoin tekrar düşmeye başladı dünden beri. Niye düştü? Günlükte Bollinger orta bandına gelmişti arkadaşlar. Yani biliyorsunuz günlük Bollinger bandı önemlidir. Orta bandı da önemlidir. Ve şu an alt banda gitme ihtimali var. Yani elli sekiz bin dokuz yüz yetmişi gösteriyor arkadaşlar. Şöyle basitinden yükselen bir trend çizersek, yani çok basitinden arkadaşlar, bakın şöyle göstereyim. Şöyle bir yükselen trend çizdik. Bakın onu da kırdık aşağı yönlü. Yani bu demek oluyor ki aşağı yönlü bir hareket gelebilir bugün. Ha, yerin dibine mi girecek onu bilemeyiz arkadaşlar ama e, buradan hemen yukarı değil önce bir aşağı çevireceğini görüyoruz yönünü. Nereye çevirebilir işte? elli dokuz bin seviyesine doğru bir geri çekilme görebiliriz. Diğer taraftan da haftalık grafiğe baktığımda arkadaşlar başka nerelere iğne atabilir? O konuya gelelim. Haftalık alt bandımızda elli altı bin sekiz yüz elli seviyelerinde. Yani isteseler oraya kadar bile iğne atabiliyorlar. Biliyorsunuz e, haftalıkta biz Bollinger orta bandını kırdık. Bu ne anlama geliyor? Normalde boğa sezonlarında arkadaşlar orta bandın üzerinde oluruz. Ayı sezonlarında orta bandın altında oluruz. Biliyorsunuz bunu kanalı açtığımdan beri, yıllar öncesinden beridir anlatırım arkadaşlar. Yani makroda işler tersine dönmüş gibi duruyor. İhtimallerden bahsettik. Bir ihtimal orta banda retest gelebilir gibisinden. O da şu an altmış beş bin seviyesinde. Yani olası yükselişlerde orası kritik bir direnç olacaktır arkadaşlar. Önemli olan burada orta bandın üzerine atmamız ve haftayı kapatmamız. Bunu yapmadıkça tablo negatif orta vadeli, bilginiz olsun.
Şimdi diğer grafiğimize gelelim. Hareketli ortalamalara bakalım. Günlükte hala biz en son hareketli ortalamaya gelemedik. Yani M A iki yüz. Gördüğünüz gibi yükselen trend kırılımı da oldu şu bölgede. Son hareketlerden bahsediyorum. Yani o vesileyle de bir ihtimal böyle son ortalamaya iğnesini atar. O nerede şu an? elli sekiz bin beş yüz seviyesinde. Yani potansiyel olaraksa Bollinger alt bandına gele-, gelebiliriz. O da elli altı bin dokuz yüz seviyelerini gösteriyor. Yani aşağı yönlü hareketlerde bu seviyeleri takip edebilirsiniz. Yani önemli bir destek M A iki yüz. Şöyle göstereyim size. İyice detaylı olsun. En son ne zamandan beri dokunmadık? Ekim iki bin yirmi üç. Yani epey bir olmuş arkadaşlar. Ee, nereden baksan sekiz ay falan olmuş. İlk defa geleceğiz oraya. Tepki alma potansiyeli var oradan. Ama her halükarda arkadaşlar benim görüşüm, buradan tepki bile alsak belki haftalık orta banda gideriz vesaire. Herkes tekrar fomolandıktan sonra bir yerden sonra ben bu M A iki yüzün kırılacağını düşünüyorum. Çünkü makroda indikatörler bunu söylüyor arkadaşlar. Zaten pazartesi günü videomda anlattım detaylıca. Diğer grafiğe geldiğimde de işte Ichimoku bulutumuz var biliyorsunuz. Bu Ichimoku'nun da iki tane ortalaması var. En alt ortalaması nerede burada? elli altı bin dört yüz seviyesinde. Yani bunlar iğne paylarıdır. Olası sert düşüşlerde tepki bölgeleridir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Son olaraksa haftalıkta kendi indikatörümde arkadaşlar zaten şöyle anlatayım. Alttaki indikatör bağırıyor. Ben hani yakında sert düşüşler yaşayacağım diye bağırıyor. Niye öyle bağırıyor? Yeşilden beyaza dönmüşüz, ortalamayı kesmişiz. Bunu ne zaman yaptıysak Bitcoin yarı yarıya düşmüş arkadaşlar. Yani en tepe noktasından yarı yarıya düşmüş. Bu şuna benzer. yetmiş dört tepe ise otuz sekiz bine düştüğümüzü varsayalım arkadaşlar. Öyle bir şeyden bahsediyorum. Ee, geçici olarak tabi dalgalanmalar yaşanabilir. Ama alttaki indikatör de bunun sinyalini veriyor. Ee, bu tehlikeyi de görmek gerekiyor. Ee, ilk olarak işte şu sarı renkli ortalama elli yedi bin yüz seviyesi. Daha önce test edilmedi arkadaşlar. Bakın ne zamandan beri, gene Ekim ayından beri test edilmedi. Oraya geldiğinde tepki alma potansiyeli var. Ama şunu söyleyeyim. Hemen gelir gelmez emir girip mallanmak yerine bir gelsin, bir iki gün takılsın. Ona göre hareket edersiniz. Hani kısa vade alsat yapıyorsanız. Gelişini aldıktan sonra arkadaşlar daha da sert düşerse terste kalırsınız. Yani böyle gibi durumlarda en dibi sıyırmaya çalışmayın arkadaşlar. Neyse, bugün kendimi göstermedim. Ortam müsait değil arkadaşlar. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.